Risale-i Nur'ları okurken akıl, kalp, ruh bu üçünü nasıl bir arada tutacağız?
Niyetle olmaz, taleple olur. Aşk akıl işi değildir. Aşk akıl işi değildir. Risale-i Nur'u okumaya gömüldüğün zaman ikide bir gözün saatte olursa kaç dakika okumuşum? Okuyorsun işte o kadar. Ama bir daldırdın, baktın Allah Allah ikindi okunuyor ya. Nasıl zaman geçmiş? İkindiyi kıldın tekrardan, Allah Allah akşam okunuyor ya. Risale-i Nur öyle okunursa, Risale-i Nur okuma odur. Yoksa akıl mertebesinde aşk olmazsa hiçbir şey olmaz. Allah bize aşk vere. Allah bize cezbe vere. Hakikat-ı cazibedarın cezbiyle Risale-i Nur talebesi olalım. Hakikat-ı cazibedarın cezbiyle. Cazibe, cezbe verilir. Kazanılmaz. Talep olacak bizden. Onuncu nota. Talep, teveccüh edip duracağız. Ama ciddi teveccüh edeceğiz. Denilir ki Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerini bir kedi irşad etmiştir. Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerini bir kedi irşad etmiştir. Bakıyor, bir kedi avını bekliyor. Bir deliği bekliyor. Saatlerce gözünü kırpmadan sinmiş, gözünü o deliğe dikmiş öyle yatıyor. Saatlerce. Diyor ki, acaba Allah'ın kapısını beklemek bu kadar ciddiyet istemez mi? Yani bir fare için bu ciddiyet, Allah'ın kapısını beklemek için böyle bir ciddiyet gerekmez mi? Bir fare kendisine üstad oluyor. Şey bir kedi. Kapıyı beklemek lazım, teveccüh etmek lazım. Risale-i Nur cezbedir, ruhtur, akıl değildir. Akıl hiç değildir. Akıl, onu yazmış Mesnevi'de. Akıllı kürek olarak kullanacağız. Süpürge ve kürek. Önüne bir pislik çıktığı zaman onu alıp kenara atmak için akıl ve süpürge kullanılır. Akıl budur. Risale-i Nur en aşağı ruh mertebesinde, kalp mertebesinde okunur ve anlaşılır ve anlatılır.
Cezbedir. Cezbe olmadı mı hiçbir şey olmaz. Hakikatır cazibedarın cezbiyle. Hakikatı cazibedarın cezbiyle. on yedinci sözün öncesinde ne diyor? Diyor dallar Şahbazı kalender gibi avucunu semaya açmış cezbe bekliyorlar. Cezbe bekliyorlar. O reşha misal ne oldu? Nar-ı aşk ile.
Burudet.
Ne dedi?
Nar-ı aşk ile burudet et.
Tebahür eder.
Tebahür et.
Tebahür et.
Nar-ı aşk ile. Bul o katreyi oraya oku. Reşha. Reşha misal.
İşte Reşha misal üçüncü arkadaşınız ki hem fakirdir hem renksizdir. Güneşin hareketiyle çabuk tebahür eder.
Renksizdir. Meşrebi yoktur. Takıntısı yoktur. Kırmızı çizgisi yoktur. Rabbisine tam teslimdir. Rabbisinin emirlerini yapmak için müheyyadır, müteveccihtir. Fıkhın, şeriatın bütün düsturlarına aklın erdiği nispette, gücünün yettiği nispette emirber neferdir, renksizdir. Renk yok. Meşrebin budur. Efendim benim işte e, gücüm yetmiyor. Olur. Gücün yetmiyorsa olduğun yerde kalırsın. Yani neredeysen orada kalırsın. Ben bir şey demiyorum. Dinden imandan çıkmasın. Ama adam olmasın. Adam olmasın. Kırmızı çizgin varsa, renksiz değilsen adam olmazsın. Medine-i Münevvere'de ayet-i kerime üçüncü mertebede şarabı yasak ettikten sonra sahabe diyor birbirlerini çiğnediler. Eve gidip yıllanmış asırlık küpleri dışarı çıkıp kır, çıkarıp kırmak için. Medine'nin sokaklara şaraba kesildi diyorlar. Ya Resulallah benim kırmızı çizgim, ben şaraptan vazgeçemiyorum. Sen bilirsin. Oku. Renksizdir.
Hem fakirdir hem renksizdir. Güneşin hararetiyle çabuk tebahür eder. Enaniyetini bırakır, buhara,
Enaniyetini bırakır. Evet.
buhara biner, havaya çıkar.
Duvara biner.
Havaya çıkar.
Havaya çıkar.
Nar-ı aşkla,
İçindeki madde-i kesife nar-ı aşk ile ateş alır, ziya ile nura döner.
nar-ı aşk ile ateş alır, ziya ile nur alır.
Nura döner.
Allah nasip eder. İş bu. Buyur.
Efendim, ben dün yoldaydım, e, dinleyemedim de bir önceki derste yirmi dokuzuncu sözün ince misal, misali, misal vardı ya efendim.
İnce remizli bir mesele.
Orada maddenin incelmesinden bahsediyor.
Evet.
Rusuh peydah etmekle aynı mıdır efendim?
Hı?
Rusuh peyda, peydah etmekle aynı mıdır? Yoğunlaşmakla.
İncelmek mi?
Evet. Yani onda da elmas gibi oluyor efendim. Onda da inceliyor.
Buradaki söylediği maddenin o şekle gelmesi. Rusukta nefis bahse konu. Rusukta nefis bahse konu. Yani insan unsuru madde değildir. İnsan madde değil, insan maddi değil. İnsan tekessüf etmiş bir nurdur, ışıktır. Şuadır insan. Şuanın tekessüf etmiş şeklidir bir insan yani. İnsanın hiç madde tarafını bana anlatamaz. Hiç kimse beni kandıramaz. Ekmek yiyeceksin, tırnak uzanacak, ona madde diyeceksin. Ben buna inanmam. Su içeceksin, sakal uzanacak. <laughs> Buna madde diyeceksin, madde değil. Zaten onu derste geçti. Bir madde-i latife. Onun üzerinde durduk değil mi?
Evet.
Madde-i latife. Yemeğin içinde yemek var yani. Yemeğin içinde tespit edilen bir, edilemeyen bir yemek var. İşi yapan o yemek. Madde-i, madde-i latife var. Mikroskopla görünmeyen, metreyle ölçülmeyen, teleskopla tespit edilemeyen, barometreyle basıncı bilinemeyen bir şey var.